Trendyol Süper Lig'de derbi haftası Galatasaray'ın konuğu Beşiktaş olacak. Bu maç öncesi on yıl Beşiktaş'ta oynamış, kaptanlık yapmış, efsaneleşmiş bir isimle İbrahim Toraman'la birlikteyiz. Evet hocam, nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler?
İyiyiz, bize uzun zaman oldu. Sizi tekrar görmek gerçekten bizleri de mutlu etti. Beşiktaş'ta efsaneleşmiş bir isimsiniz. Bu haftada gerçekten büyük bir derbi var. Galatasaray'ın konuğu Beşiktaş olacak. Galatasaray yirmi beş puanla lider konumda, Beşiktaş yirmi puanla ikinci sırada. Galatasaray puan farkını açmak istiyor. Beşiktaş bu şampiyonlukta ben de varım demek istiyor. Nasıl bir maç öngörüyorsunuz?
Evet, dediğiniz gibi derbi karşılaşma olacak. Derbi maçı önemli. İki tane iyi takımın, iyi oyuncuların, kaliteli oyuncularının yüksek mücadele geçen bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Tabii Galatasaray stadında taraftarın önünde e, çok coşkulu, heyecanlı, baskılı bir atmosfer olacaktır. Dediğim gibi bizler de heyecanlı bu karşılaşmayı bekliyoruz.
Sezon başında da beş sıfırlık bir hezimet yaşamıştı Galatasaray Süper Kupa'da. Bu, bu maça yansır mı hocam?
Yansır muhakkak.
Galatasaray rövanş almak isteyecek midir sizce?
Muhakkak yansır. Hoca, yani hocanın kafasında, futbolcuların kafasında, arkasında bu düşünce her zaman vardır. Rövanş almak vardır. Çünkü bir sıfır, iki sıfır da beş sıfır kazanmak derbi maçında e, size bir hava katıyor.
Bir de futbolcular ekstra motive olur mu hocam böyle?
Bu ya olur tabii ki ama derbi maçlarına zaten ekstra e, motivasyon sağlıyorsunuz. Yani diğer maçlarla derbi maçları apayrıdır. Apayrı senaryosu vardır. O büründüğünüz hava, konsantrasyonunuz, motivasyonunuz sizi hep yukarı çeker. O yüzden yüksek atmosferde oynanan maçlardır. O yüzden o beş sıfırlık skorda bence etkiler diye düşünüyorum biraz.
Şimdi Galatasaray'ın başında Okan Buruk var. Sizin takım arkadaşınız aynı zamanda. Beşiktaş'ın başında da Van Bronckhorst. Gerçekten iki kaliteli isim. Teknik adam gözüyle kim ön plana çıkar hocam? Hocaları da kıyasladığınızda nasıl bir fotoğraf görebiliriz sizce?
Ya bence iki hoca da iyi işler yapıyor. Yani Okan Hoca'yı iki yılın, son iki yılın şampiyonu. Bu arada onda geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ee, Giovanni Van Bronckhorst geldiği ilk e, sezon başı itibaren iyi işler yapıyor. Belki Beşiktaş takımı potansiyeli daha yüksek. Hani takım olarak e, daha üst seviye çıkabilir. Oyun olarak belki skor olarak skora gidebiliyor. Kazanıyor da lig, ligimizde özellikle. Ama oyun olarak doğru dizilim, doğru format, doğru formasyonu yakaladığı zaman Beşiktaş'ın çok daha ileriye çıkacağına inanıyorum. Ben hem hocanın potansiyeli hem takımın potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'da Okan Hoca zaten son ikinin şampiyonu. E, dokunuşlarla, oyuncuları idare etmeleriyle, kişisel yani özellikleriyle ön plana çıktığını düşünüyorum açıkçası.
Hocam Okan Hoca ile de birlikte oynadınız. Onda böyle bir teknik adam ışığı alıyor muydunuz futbolculuk döneminde?
Ya Okan Hoca evet ilk geldiğimde beraber oynadık. Beraber de kaldık yani. Çok sevdiğim birisidir. Ee, yani Okan Buruk insani olarak ilişkiler her zaman çok iyi bir e, olan biridir. Güçlüdür, sağlamdır. Herkesle ilişkisi güçlüdür. Pozitiftir yaklaşımı. Bunu şimdi görüyoruz. Bence futbolcular bunu samimiyetini aldığını düşünüyorum Okan Buruk'un. Bu da sahaya yansıdığını düşünüyorum. Yani futbolda bu önemlidir. Futbolcuyla bireysel ilişkiyi iyi kurarsanız, bir bağ oluşturursanız bu da sahaya yansıyor.
Hocam bu sene de gerçekten tekrar saha içine dönelim.
Yani müthiş yıldızlar geldi. Galatasaray, Osimhen, Icardi, Beşiktaş'ta Rafa Silva, Immobile. Bu yıldızları göz önünde bulundur-, bulundu-, bulundurduğumuzda forvet hattında kimin ön plana çıkacağını düşünüyorsunuz?
Bu saydığınız isimler hepsi çok kaliteli ve değerli isimler. Yani her an maçın gidişatını değiştirebilecek potansiyele sahip oyuncular. Yani Galatasaray'da iki tane forvet dediğiniz gibi hem Osimhen hem Icardi. Çok tehlikeliler tabii ki. Özellikle kendi sahasında taraftarın desteğiyle oynayacakları için çok dikkatli olunması gerekiyor Beşiktaş'ın. Çünkü bunlar ceza sahası içerisinde üzerinde topla buluşturduğunuz zaman büyük oranda tehlike yaratabilen, bunu gole çeviren oyuncular diyebiliriz. Beşiktaş'a baktığımız zaman Rafa Silva bence çok önemli bir oyuncu. Yani özellikle yani oyun planını ona göre değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Çünkü o merkezde olduğu zaman hem önünü hem arkasını hem sağını solunu yönetebilecek, çok kaliteli paslarla arkadaşlarını buluşturabilecek bir oyuncu. O yüzden dedim ki iki takımın da silahları var. Buradaki önemli olan stratejiler diye bakıyorum ben olaya. Yani Okan Hoca muhakkak kazanmak için başlayacak. Yani o düşüncesi içerisinde sahada olacak. Baskın, presli olarak şekilde. Ee, Beşiktaş'ta ise dediğim gibi bu baskı olduğu zaman kendi sahasında hızlı çıkışlarla, e, oradaki topu iyi kullanmalarıyla beraber e, bir zaaf yakaladığı zaman bunları gole çevirerek skoru elde edebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu kalitesi var Beşiktaş'ın.
Peki hocam, teknik adam gözüyle Galatasaray'ın çift santrafor çıkma ihtimali de çok yüksek maça. Sizce çift mi çıkmalı, tek mi çıkmalı? Teknik adam gözüyle siz olsanız Beşiktaş derbisine tek forvet mi çıkardınız, çift mi?
Ya tabii bunu en iyi Okan Hoca değerlendirir orada. Çünkü futbolcuların şu anki form durumu, sakatlığını bir de Avrupa maçından döndüler. Form grafiğini o bildiği için o değerlendirecektir. Duyduklarımıza göre ikili forvet gibi, ikili santrfor gibi çıkacağını düşünüyoruz. Tabii ki bu demek ki son derece bir maçın başından itibaren baskı, pres, Beşiktaş ceza sahasının üzerinde, içerisinde bir bölüm gibi düşünecek. Böyle bir bakılıyor. Ama böyle baktığımız zaman da orta sahada bir zaaf olabilir. Bir kişi eksiliyorsunuz. Bu zamana kadar gelmiş bir süreç var. Tekli forvet, işte Mertens'i destekleyerek oynanan bir oyun. Orta sahada bir kişi eksildiğiniz zaman Beşiktaş bunu nasıl değerlendirecek? Dediğim gibi bunu hocaların çok kafa yorup, çok analiz yapıp A B C planlarını yaparak sahaya yansıtabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi derinlemesine iki takım da birbirini analiz ettiği için yani ikili forvet çıkarsa nasıl olur, tek forvet çıkarsa nasıl olur? Bunları göreceğiz. Dediğim gibi ikili forvetin avantajları olacaktır muhakkak ama orta sahada bir kişi eksik olduğu için Beşiktaş bunu değerlendirirse topun da hakimiyeti olabilir. Ama topun hakimi Galatasaray'da olursa, baskı kurarsa ikili forvet de ceza sahası içerisinde etkili olabilir diye düşünüyorum.
Biraz risk taşıyor tabii ki.
Tabi burada kanat oyuncular da önemli. Kanat oyuncuların bunları beslemesi, eğer Beşiktaş onları önlem alamazsa, eğer oradan rahat gelmelerini sağlarsa e, sıkıntı yaşayabilir.
Şimdi Avrupa dedik, iki takım da Galatasaray çarşamba günü kendi sahasında bir galibiyet yakaladı. Beşiktaş da Fransa deplasmanından üç puanla döndü. Arada da bir gün var. Beşiktaş'ın Lyon galibiyeti moral anlamında nasıl etkiler bu derbi?
Ee, çok önemli bir maçtı bence.
Niye bu Beşiktaş'ı soruyorum? Çünkü Galatasaray'ın kazanması kendi sahasında kendinden daha düşük bütçeli bir takıma karşı daha normal karşılanıyor. Ama Beşiktaş'ın deplasmanda Lyon'u yenmesi daha çok ses getirdi bu anlamda. O yüzden özellikle sordum. Bu moral nasıl etkiler derbi?
Tabii tabii doğru söylüyorsunuz. Yani Avrupa'dan dönüşler her zaman önemlidir. Kazandığınız zaman moraliniz, motivasyonunuz, enerjiniz yüksek olur.
Yorgunluk olur mu hocam?
Yorgunluk olur, muhakkak olur. Yani şimdi burada Galatasaray biraz daha avantajlı. Hem kendi evinde oynadı. Maç bitti, işte saat yirmiden bitti falan bilmiyorum çarşamba günü. Ondan itibaren futbolcular dinlenmeye geçiyorlar işte. Rejenerasyon antrenmanlarıyla beraber ama Beşiktaş bir gün yirmi dört saat daha geç bir maç yaptı. Toparlanması, yolculuk derken yani Galatasaray biraz daha avantajlı. Ama maçın pazartesi olması biraz dengeleri sağlayabilir. Pazar olmuş olsaydı yani Beşiktaş'ın çok düşük şansı olabilir. Çünkü futbolcular bu yorgunluğu sonuna kadar hissedebilirler. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Tabii ki yorgunluk bakımından Galatasaray yani biraz daha avantajlı gibi ama Beşiktaş'ın dediğiniz gibi Lyon maçında ortaya koyduğu mücadele, istek, motivasyon, özellikle defansif anlamda. Hani Lyon belki şey yaptı diyebiliriz. Baskı kurdu, pozisyonlara girdi, şut attı ama yani Avrupa maçları zordur yani. Lyon'da ileri uç oyunculara baktığımız zaman tabii yani çok kaliteli oyuncular.
Yakaladım açacaksınız.
Yani pozisyon verdik belki biraz da şanslıydı diyebiliriz Beşiktaş adına ama oyun anlayışı, defansif olarak bütünlüğü, takımın isteği, arzu ve sonunda kazanması, oyunun son bölümünde üstünlüğü ele alması, aldığı pozisyonlar, yani girdiği pozisyonlar. Yani moralini, moralini yükselterek Beşiktaş geldiğini düşünüyorum. Bu da bu maça yansıyacağına inanıyorum.
Hocam on yıl Beşiktaş'ta oynadınız. Çoğu zaman da kaptandınız. Birçok derbi maçına çıktınız. Derbilerle ilgili bir güzel bir de kötü bir anı rica etsek sizden.
Ya her derbinin bir senaryosu var açıkçası yani kendi içerisinde bir hikaye oluşuyor. Yani maçın başında görülen kartlar, sonunda ne bileyim son dakika attığınız goller falan. İyi olarak baktım benim adam bizim her zaman sadece ben değil bütün taraftarların nezdinde unutulmaz bir maç. dört üç kazandığımız biliyorsunuz. Kadıköy'de kazandığımız maç vardı.
Banko'nun konuşulduğu kalede oldu.
Evet yani sonuçta derbi maçı kazandığımız için bir dokuz kişi kazanmak çok anlamlı diyebiliriz. Yani rakip takımın başkanı, taraftarı alkışlaması bence çok nadir görünen bir durumlardan biri ülkemizde.
Evet.
İkincisi benim mesela hani Galatasaray'da işte Ali Sami Yen'de iki gol atıp üç iki kaybettiğimiz maç. Yani kazanmış olsak çok daha akıllarda kalacak. Benim için çok anlamlı yani takımda üç puan kazanması. Ama iyi bir oyun oynadık, işte kaybettik üç iki. Bu da benim için kötü bir anlardan bir tanesi diyebilirim.
Hocam teknik adamlığa da adım atıyorsunuz. Birçok kaliteli isimle çalıştınız. Siz de iz bırakan bir hoca sorsak yerli yabancı fark etmez. İdol aldığınız ya da çok şey öğrendiğiniz.
Ben çalıştığım hocalardan çok şey öğrendim ama bir tane spesifik bir tane hoca ismi vermek bana biraz şey geliyor, hani garip geliyor çünkü. Hepsinden bir şey öğrendim yani. Hepsi artıları eksileri var. Ee, dediğim gibi ülkemizdeki en değerli antrenörler, yani milli takım çalıştırmış, büyük, büyük takım çalıştırmış hocalarla çalıştık. Avrupa'da çok başarılı olmuş, kupalar kazanmış, kendini ispatlamış hocalarla çalıştık. Hepsinden bir şeyler öğrendim ama bu öğrendiklerimi kendi görüşüm, kendi e, futbol bilgim, yaşadıklarım, tecrübem bunlarla beraber harmanlayıp bir futbol anlayışı veya e, Bir futbolda daha bir farklı şeyler yapmaya çalışmaya anlayışı içerisindeyim. Yani dediğim gibi bir isim değil de bu hocaların hepsinden çok şey öğrendim.
Hocam çok kaliteli bir stoperdiniz. Nitekim Türkiye'ye yani bir on yıl hep konuşulan bir isimdi İbrahim Toraman. Sanki biraz erken mi bıraktınız hocam? otuz üç yaşında bırakmanızın sebebi ki size çok teklif de gelmiştir muhtemelen. Neden bıraktınız hocam otuz üç yaşında? Erken değil miydi?
Ya şöyle erken tabii ki benim kontratım da vardı aslında Beşiktaş'la ilgili. Sıkıntılı bir süreç yaşadık. Sonrasında e, tabii ki bazı düşüncelerimiz oluyor profesyonel anlamda ama Beşiktaş'tan ayrıldığım zaman o duyguyu yaşayamayacağımı hissettim. Yani o aidiyet duygusunu, o bağlılığı, sahaya çıktığınız zaman hissettiğim duyguları tekrardan hissedemeyeceğimi düşündüğüm için. Ya bir de Beşiktaş'ın kaptanlığını yapmışız senelerce. Yani gönül bağım son derece kuvvetli. Açıkçası yani Beşiktaş'tan ayrılıp başka bir takıma gitmek benim için çok zordu. Bunu da yapmadım. Beşiktaş'ı, yani Beşiktaş'ta futbolu bırakmak benim için daha doğru diyebilirim açıkçası.
Biraz duygusal düşünmüşsünüz burada. Yani futbolcu bir teknik adam gözüyle onu da son olarak sormak istiyorum. Mesela Tümer Metin Beşiktaş'ta özdeşleşip Fenerbahçe'ye transfer oldu. Nitekim Cenk Tosun da yine Beşiktaş'ta özdeşleşip o da Fenerbahçe'ye transfer oldu. Futbolcu son dönemlerinde özellikle profesyonel mi düşünmeli yoksa duygusal mı? Sonuçta camiasız kalma riski de var.
Evet, dediğiniz gibi bu risk var ama bu arkadaşlarımızın sonuçta kendi kararları, bireysel kararları kendileri düşünüp karar vermişlerdir. Ben kendi adıma bunu söylemem gerekirse, cevap vermem gerekirse ben bunu yapamadım. Yani bana da oynarken çok fazla teklif vardı. Üç büyük takımdan da maddi olarak çok yüksek rakamlar vardı ama ben hiçbir zaman Beşiktaş'tan ayrılmak, kopmak bir niyetim değildim. Bunu da gerçekleştirmedim. Yani Beşiktaş'ta kaldığım için, sonuna kadar savaştığım için de e, son derece mutluyum. Hiçbir keşkelerim yok. Dediğim gibi yine aynı olsa yine aynı kararı veririm. E, iyi ki bu kararı almışım diye düşünüyorum açıkçası.
Futbol severler de sizi Beşiktaşlı İbrahim Toraman olarak hatırlıyor. Bu sebeple tabii ki.
Tabii teşekkür ediyorum ben de. Yani bu çok önemli bir şey. Yani bir, büyük bir camiaya mensup olmak, bu, bu ailenin bir üyesi olmak, orada hizmet etmek benim için son derece onur verici bir durum. Dediğim gibi hem camiamıza hem taraftarımıza yani hizmet etmişsek ne mutlu bize.
Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Trendyol Süper Lig'in onuncu haftasında Galatasaray'ın konuğu Beşiktaş olacak. Bu maç öncesi bir Beşiktaş efsanesi İbrahim Toraman'la birlikteydik. Derbinin öngörüsünü ve geçmiş kariyerinden kesitleri sunduk. Biz şimdi sözü stüdyoya bırakalım.